Herkese selam değerli dostlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere 20 Ağustos Cumartesi'nin iddaa maç tahminleri sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar, yani hafta içi videolarımız gelmedi. Bunun sebebi ise bültenin sıkıntılı olduğuydu. O yüzden hafta içi pek fazla video atamadık kanalımıza ama Perşembe günü Telegram kanalımızdan ve VIP Telegram kanalımızdan canlı maçlarımızı paylaştık. Biliyorsunuz açıklama kısmında bizim herkese açık olan ücretsiz Telegram kanalımızın linki bulunmaktadır. Oraya mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Oradan canlı maçlarımızı, kuponlarımızı oradan veriyoruz ve Perşembe günü çok güzel bir şekilde kazandık. Toplam 15 tane canlı maç paylaştık. 9 tanesi kazandırdı. Bir de 2 oranlı kupon vermiştik. Kuponumuz da güzel bir şekilde kazandırmış oldu. Bir de ben canlı maçları şöyle veriyorum. Yani 1.50'den fazla oranlar veriyorum. 1.88'e kadar, 2'ye kadar gidiyor. Zaten bayağı bir 1.70'ten 1.80'den canlı maçlardan kazandık. Yani Perşembe günü güzel bir şekilde kazandık. Bir de kanalımıza abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Şimdi de maçlarımıza geçelim. Arkadaşlar cumartesi güzel bir bülten var ama biraz nasıl söylesem sıkıntılı geçeceğini düşünüyorum maçların. Biraz da riske gittim ben kendim, yani yüksek oranlara gittim. Zaten ben böyle 1.20, 1.25 orandan vermeyi sevmiyorum. En az 1.30, yani 1.30 ve bayağı bir 1.70, 2'den fazla oranlar vermeyi seviyorum ve genelde cumartesi pazar güzel bir şekilde kazanıyoruz. Zaten geçtiğimiz cumartesi pazarda 8 tane maç vermiştik. Cumartesi 7 tanesi kazandırmıştı. Pazar gününde 8 tane vermiştik. 6 tanesi kazandırmıştı ve yüksek oranlardan iyi bir şekilde almıştık. Hafta içi biraz sıkıntılı geçtiği için biraz videolar atamadım. Onun için kusura bakmayın. Gerek ilk maçımıza geçelim. İlk maçımız İngiltere Premier Lig'den Tottenham ile Wolverhampton maçına. Biliyorsunuz Tottenham güzel bir şekilde başladı. Yani bayağı ilk maçında iyi bir şekilde oynadı ve kazandı. Burada ben şöyle alacağım. Yine de Tottenham'ın kazanacağını düşünüyorum burada. Maç sonucu 1'i alacağım. Yani maç sonucu 1 ve 1.5 üstüne alacağım. Yani maç sonucu 1'in oranı bayağı düşüktü. O yüzden burada ben şöyle alacağım. Maç sonucu 1 ve 1.5 üstüne alacağım. Bunun 1.35 oranı vardı. Değerlendirmek isteyenler bunu böyle alabilir. Geçelim Almanya Ligi'nden Bayer Leverkusen ile Hoffenheim maçına. Burada ben baktım bayağı iyi bir oranlar yoktu. Yani nasıl söylesem düşük oranlar vardı. 2.5 üstün oranı 1.26 idi yani Nesine de. Bayağı düşük bir oranlar vardı. Burada ben yani baktığımızda Bayer Leverkusen'in güzel bir şekilde korner çıkartacağını biliyorum. Yani zaten her zaman iyi bir şekilde korner çıkartıyor. Burada ben 8.5 üst kornere gideceğini düşünüyorum. Yani iyi bir şekilde kornerde çıkacaktır. 1.34 oranı vardı. Bunu ben bu şekilde değerlendiririm. İsteyenler 8.5 üst korneri alabilir ya da 2.5 üstünü de değerlendirebilir. Ama ben burada pek fazla gole girmeyeceğim. Yani biraz düşük oranlardan da korkuyorum. Yani insanları biraz üste çekmek istiyorlar ama maçlar biraz alt bitiyor. O yüzden burada ben 8.5 üst korneri değerlendireceğim.
Geçelim Crystal Palace ile Aston Villa maçına. Biliyorsunuz Aston Villa biraz kötü başlamıştı ama burada ben toparlayacağını düşünüyorum. Crystal Palace da kötü oynamıyor. Yani gol atıyor. Liverpool maçında güzel bir şekilde gol atmıştı. O yüzden burada ben Crystal Palace'ın iyi bir şekilde oynayacağını düşünüyorum ama Aston Villa'dan da gol bekliyorum. 1.70 orandan karşılıklı gol varı aldım. Biraz risklidir ama bunu burada ben böyle bir değerlendireceğim. İki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Zaten bu zamana kadar yani 1.70'ten 1.80'den hep kazandık. Yani ilk kez değil bu. O yüzden burada ben orana bakmayacağım. Tabii ki de yine risklidir ama yani eğer aklıma yatıyorsa ben orana bakmıyorum. Direkt tahminimi veriyorum. Karşılıklı golü varı alacağım. 1.70 oranı var idi. Bunu da bu şekilde değerlendirdik. Geçelim Giresunspor ile Kasımpaşa maçına. Biliyorsunuz Giresunspor Galatasaray karşısında 1-0 kazanmıştı. Biliyorsunuz yani Galatasaray yani hep böyle şike gibi geliyor bana. Hatta şike diyebiliriz. Yani bugün de şike yaptı. Ve şöyle bir şey oldu. Yani iki maçında Gomis, yani biliyorsunuz Galatasaray'da Gomis var. Ve Gomis iki maçında da 88. dakikada girdi oyuna. Hatta 85'te, yani iki maçında da öyle oldu. 85. Dakikada oyuna girdi ve hemen gol attı, 1-0 bitti. Yani Galatasaray maçları hep 1-0 bitiyor ve golü de en son dakikalarda, yani son dakikalarda Gomis atıyor. Yani çok şaşırtıcı bir şekilde yani Galatasaray maçları böyle bitiyor. Yani 1-0 bitiyor. Ya bana şike gibi geliyor çünkü yani genelde şike oluyor böyle maçlar ve nasıl olacağını bilemiyorum. Yani ligimizde çok şike dönüyor. O yüzden maalesef maçlar böyle bitiyor. Bu maçları ben şöyle alacağım. Şey gitmeyeceğim. 2.5 üstüne ya da karşılıklı gol varına gitmeyeceğim. Giresunspor'un burada güzel bir şekilde oynayacağını düşünüyorum. Zaten Kasımpaşa bayağı kötü bir şekilde yeniliyor ve kötü başladı ligi. Hatta kümeye bile düşebilir yani burada. O yüzden burada ben şöyle alacağım. Maç sonucu 1'i alacağım. 2.7 oranı vardı. Yani 2.07 oranı vardı. Değerlendirmek isteyenler tekten alabilir. Yani tekten ufak bir miktar atabilir ya da sistem kuponlarınızı da bunu ekleyebilirsiniz. Maç sonucu 1'i bu şekilde değerlendirdim. Geçelim Hatayspor ile Gaziantep maçına. Biliyorsunuz Gaziantep, yani korner dediğimizde Gaziantep iyi bir şekilde korner çıkartıyor. Yani bak korner dediğimizde Trabzonspor'u severim, Gaziantep'i severim, bir de Alanyaspor'u severim. İyi bir şekilde korner çıkartıyor bu takımlar. Burada ben şöyle değerlendirdim. Biraz riske girdim. En çok korneri deplasman atar. Yani en çok korneri Gaziantep atar. Yani maç genelinde, yani ilk yarıda değil, maç genelinde en çok korneri Gaziantep atar aldım ve bunun da iki oranı vardı. Değerlendirmek isteyenler bunu böyle tekten değerlendirebilir ya da dediğim gibi sistem kuponlarına da bunu ekleyebilir.
Geçelim Antalyaspor ile Trabzonspor maçına. Biliyorsunuz Trabzonspor UEFA Şampiyonlar yani playoff karşısında yenildi 2-1. Burada ben şöyle alacağım. Yani Trabzonspor'un o maça hazırlık yapacağını düşünüyorum. Ya pek fazla burada yormayacaktır kendini. Çünkü yani bayağı bir önemli bir maç, yani UEFA Şampiyonlar Ligi'ne gidecek. O yüzden burada ben Trabzonspor'un pek böyle kendini yormayacağını düşünüyorum. 8.5 üst korneri aldım burada. 1.45 oranı vardı. Değerlendirmek isteyenler bunu bu şekilde değerlendirebilir. Geçelim İtalya Ligi'nden Sassuolo ile Lecce maçı. Burada ben 2.5 üstüne alacağım. Sassuolo'nun güzel bir şekilde oynayacağını düşünüyorum. Zaten Juventus maçında güzel bir şekilde oynamıştı Sassuolo ama bir türlü gol atamamıştı. Baktığımızda yani iyi bir şekilde şutlar atıyor, iyi bir şekilde pozisyonlar yakalıyor ama gol atamamıştı. Ama burada ben Sassuolo'nun güzel bir şekilde oynayacağını düşünüyorum ve en az 2-3 tane gol bekliyorum Sassuolo'dan. 2.5 üstüne aldım burada, 1.44 oranı vardı. Değerlendirmek isteyenler bunu bu şekilde değerlendirebilir. Geçelim İspanya'dan Celta Vigo ile Real Madrid maçına. Bu maça da ben direkt maç sonucu 2'ye alacağım. Real Madrid'in burada kazanacağını düşünüyorum. Ama kadroyu da görmek gerekiyor önce. Yani kadroda yani Benzema çok önemlidir. Yani Real Madrid'de Benzema gerçekten çok önemlidir ve iyi bir şekilde gol atıyor her zaman. O yüzden burada kadroyu görmeden maç sonucu 2'ye almayın. Kadroyu görün. Bir bakın, eğer Benzema oynuyorsa, yani önemli oyuncular oynuyorsa maç sonucu 2'ye alabilirsiniz. Bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Kupon olarak ise şöyle bir önerim olacaktır. Sassuolo maçı ile Trabzonspor maçını birleştirebilirsiniz. Yani zaten burada kupon tadında bayağı bir iyi oranlardan verdim yani tahminler sizlere. O yüzden kupon yapmak istiyorsanız dediğim gibi Sassuolo maçı ile Trabzonspor maçını birleştirerek, yani 8.5 üst korner Trabzonspor maçı, Sassuolo maçı da 2.5 üst. Yani bunu birleştirirseniz toplam oran 2 yapar. Ya da bu maçlardan sizler kendi kombininizi hazırlayabilirsiniz. Zaten bu 8 tane maç hepsi bir tane kupon değildir. Ben buradan 8 tane maçın analizi detaylı bir şekilde yapıyorum. Yani zaten bunu videodan önce yani bir gün önce, hatta yani bir gün önceden hazırlıyorum bunları ve detaylı bir şekilde inceleyerek ve analiz yapıyorum. O yüzden bu 8 tane maçı sizlere hazırlıyorum. Sizler buradan kombinler yapabilirsiniz. Yani ikili kombinler yaparak kupon yapabilirsiniz. Zaten geçtiğimiz cumartesi pazarda iyi bir şekilde kazanmıştık. Evet arkadaşlar, maçlarımız bu şekildeydi. Telegram kanalımıza gelmeyi unutmayın. Oraya gelirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Bir de VIP Telegram grubumuz var. VIP Telegram grubumuzda da her gün canlı maçlar ve kuponlar paylaşıyoruz. Oraya da gelmek istiyorsanız abone ol butonunun yanındaki katıl butonuna tıklayarak ayda sadece 60 TL ödeyerek aramıza katılabilirsiniz. Bugünkü maçlarımız bu şekildeydi. Umarım hepsi istediğiniz gibi gelir. Gelecek iddaa tahminlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.